Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Putin'den gıda kriziyle ilgili dünyaya acil çağrı. Değerli izleyenler, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, gıda piyasalarındaki durumun trajik hale gelmemesi için önlemlerin alınması gerektiğini belirtti. Putin ve Endonezya Devlet Başkanı Joko Widodo başkent Moskova'da bir araya geldi. Görüşmenin basına açık kısmında açıklamalarda bulunan Putin, Rusya ile Endonezya arasındaki ilişkilerin geliştiğini belirterek, geçen yıl ikili ticaret hacmi %42 büyüdü ve bu yıl daha da hızlı büyüyor dedi. Küresel gıda krizine değinen Putin, ABD'nin bastığı parayla gıda ürünlerini satın aldığını ve bu nedenle de söz konusu ürünlerin fiyatlarının yükseldiğini dile getirdi. Bunun gelişmekte olan ülkelerin durumunu kötüleştirdiğine dikkati çeken Putin, gıda durumunun trajik hale gelmemesi için önlemlerin alınması gerekiyor ifadesini kullandı. Putin, Rusya'nın Ukrayna'dan tahılın çıkarılmasını engellemediğini savunarak, Ukrayna yönetimi limanların girişlerine mayın koydu. Bu mayınların temizlemelerini ve oradan tahılı çıkarmalarını kimse engellemiyor. Güvenliğin sağlanacağını garanti ediyoruz şeklinde konuştu. Ayrıca Ukrayna'dan tahılın Romanya, Polonya, Belarus ve Azak Denizi'ndeki limanlar üzerinden çıkarılabileceğini dile getiren Putin, Birleşmiş Milletler temsilcileriyle bu konuda temas halinde olduklarını aktardı. Putin, dünyada 800 milyon ton tahılın üretildiğine dikkati çekerek, Rusya geçen yıl dış piyasalara 40 milyon ton tedarik etti. Bu yıl 50 milyon ton tahıl tedarik etmeye hazır dedi. Endonezya Devlet Başkanı Widodo da, Rusya ile Ukrayna arasındaki savaşın dünyadaki gıda ürünlerinin sevkiyatını olumsuz yönde etkilediğini belirterek, Rusya'dan gıda ürünlerinin, Ukrayna'dan da tahılın sevkiyatı olmadan dünyada gıda sevkiyatının yeniden başlaması imkansızdır diye konuştu. Widodo, G7 ülke liderlerinden gıda ürünleriyle gübreye yönelik yaptırımların uygulanmaması talebinde bulunduğunu sözlerine ekledi. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.